Kuraklıklar ve sıcaklık tabii ki su kaynaklarımızı etkilemiş olan en önemli etkenlerden bir tanesi. Tabii buradaki en önemli şey sıcaklıkların şimdi artmasıyla birlikte buharlaşmanın da artmış olması. 1991 ile 2020 arasındaki yıllık sıcaklık ortalamaları ilimiz açısından baktığımız zaman 18.1'den 19'a ulaşmış olduğunu işte gözlemliyoruz. Yani bu yıl içerisindeki ortalama sıcaklıkların aylar bazında bunların ortalamasını ele aldığımız zaman önemli bir artışı burada ifade ediyor. Su kaynaklarını da etkileyen en önemli faktörlerden bir tanesi. Tabii ki bu havzaların işte beslenmesi burada önem arz ediyor. Peki havzalar ne şekilde beslenirler? Yağışlardır. Yani bu ya yağmurlardır veya kar yağışlarıdır. Bunların da azalmış olması, özellikle işte yağışlarla, yani işte yağmurlarla veya ondan sonra kar erimeleriyle beslenmiş olan akarsuların su miktarını azaltmış oluyor. Tabii biz bunu kümülatif olarak ele aldığımız zaman bu işte kuraklaşmanın etkisi özellikle içme suyu veya ondan sonra kullanma suyu veya tarımsal suyun kaynakları olan baraj veya göletlerdeki su miktarında azalmasını etkilemiş oluyor. Yaz aylarında bu akarsuların, derelerin, çayların kurumuş olması, bunların büyük bir kesiminin de işte mevsimlik olmuş olması bu alanlar içerisindeki toplanabilecek olan su miktarını da azaltıyor. Ve yine sıcaklıkların burada artmış olması ister istemez bu alanlardaki buharlaşmayı da arttıran bir etkendir ve burada dediğim gibi bazı göletlerin de özellikle zayıf bir beslenme havzası olan göletlerin de kurumasına yol açan bir etken.
Son zamanlarda yağış eksikliğinden dolayı, bir de aşırı sıcaklardan dolayı sulu gölet barajımızda daha önce sulama da yapıyorduk. Her şeyimiz yani güzeldi. Yani son zamanlarda yaşanan sıcaklıklar, kuraklık su seviyesinin bayağı düşmesine sebep oldu. Bu nedenden dolayı su sıkıntısı bayağı çekiyoruz. Şu an sulamalarımızı da kuyulardan yapıyoruz. Kuyu seviyesi de bayağı düşüyor yani. Sulamalarımız bayağı eksik kalıyor. 2 senedir yağış eksikliği var. Yani doğru dürüst yağmur da yağmıyor. Bu nedenden dolayı su seviyesi de bayağı düştü. Barajımız kuruma aşamasında.